Şanlıurfa'nın huzuru ve güvenliği için gece gündüz demeden çalışan Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü, Eyyübiye ilçesinde motosikletli Yunus, Yunus ekipleri tarafından asayiş ve G B T uygulaması yapıldı.
Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesinde polis ekipleri denetimlerini sürdürdü. Şanlıurfa Emniyetine bağlı Yunus ekipleri cadde üzerinde araba ve motosikletleri durdurup asayiş uygulaması ve G B T sorgulaması yaptı.
Herhangi bir mahkemen var mı? Gel buraya gel. Evet, yeter yönerge geçiyor. Vali Fuat Caddesi Cevahir'i geçince hemen sola dön.
Havanın soğuk olmasına rağmen gece geç saatlere kadar görevlerini sürdüren Yunus ekipleri yapılan çalışmalar sonucunda bir tane hacizli motora el koyarken bir kişiye de ehliyetsizlikten dolayı ceza yazdı.
kırk dakikayı bulamaz. Urfa'nın neresinden neresine gidiyorsun ya? Hep bu. Daha önce kolları tam kaldıralım. Daha önce karakola gittiniz mi? Daha önce karakola gittiniz mi? Herhangi bir şeyiniz var mı? Mahkemeniz var mı? Onu soruyorum. Tamam. Bekleyin. Böyle şöyle. Biraz sola alsana. Tut şunu.